Kullanarak, bilim yaparak çağdaşlaşmış bir ülke. Böyle bir ülkeye sahip miyiz? Atatürk'ün altyapı devrimleri hayata geçirildi mi? Ondan sonraki süreçte neler yaşandı? Bakın bunlar hiç tartışılmıyor. Örneğin bir kadın devrimi Mustafa Kemal'in, bir tarım devrimi, bir sanayi devrimi, bir sağlık devrimi. Biz bunları hiç konuşmuyoruz. Bunların nasıl yarım kaldığını, bunların nasıl yok edildiğini konuşmak işimize gelmiyor. Fakat neyi konuşuyoruz sürekli? A partisi ne kadar oy alacak, B partisi. Çünkü sistemi kuranlar böyle kurmuşlar. Onun için şimdi bu anketler falan geliyor. Siz de bu işin yıllardır yıllardır e, bir anket şirketiniz var ve e, bu sistemin içindesiniz.
Herkes kapkaç peşinde.
Aslında bu meseleyi daha iyi ortaya koyabilirsiniz. Yani kurulu düzenin anketlerle ve oy sandığına kilitlendiği bir demokrasimiz var. Yani dünyada da bu sistem böyle midir? Dünyanın başka yerlerinde de böyle bir kilitlenmişlik var mıdır diye ben baktığımda en azından bizim içinde bulunduğumuz bu kısım, kısır döngü şeklinde olmadığını görüyoruz. Orada demokrasi bağlamında kadın hakları konuşulur. Orada demokrasi bağlamında eğitim konuşulur. Orada demokrasi bağlamında toprak konuşulur. Toprak işleri konuşulur. Tarım konuşulur. Bizde bütün bunların konuşulmadığını sadece ama sadece Sayın Başbakan Erdoğan'ın dediği gibi sandıkta görüşelim, sandık gelecek, sandık konacak. Ya bunun adı sandık demokrasisidir. Yani bu gerçek bir demokrasi değildir. Dediğiniz gibi işte bu sistemin içinde angutluk ve adutluk ister istemez köşe başlarına yerleşmiş durumda. Ve e, ve bu oyun, bu oyun devam ediyor.
Beyefendi, beyefendi niye o atıfın manası var? Yani şu pisliklerin sokaklarda ayaklarımıza dolaştığı zamanda hala sandığa atıf yapılabiliyorsa ve hala yüzde kırklar çıkıyorsa, ya yüzde on çıksa Batı ülkelerinde o bile rezalettir.
Bir de hırsızlık sandıkta aklanır mı yani?
Şimdi, şimdi bırak onu ya, onu onu bırak şimdi.
Bu, bu önemli bir sorudur yani.
Nasıl yüzde otuzlar kırklar, otuzda kırkta nasıl çıkıyor?
Onu, onu bırakmamak lazım hocam. Asıl odur mesele yani.
Bak öyle dediğin zaman o şu demektir.
Bu aklanmaz.
Demek ki sandıkta biz aklanır.
Yolsuzluk, hırsızlık sandıkta aklanmaz.
Ya öyle deme, aklanır. Eğer kardeşim yüzde kırk çıkıyorsa aklanır.
Hayır öyle diyor. Başbakan öyle diyor zaten. Evet. Aklanmaz hocam. Yüzde yüz çıksa aklanmaz. Yani yüzde yüz çıksın bence aklanmaz.
Ya siz ayrı şeyleri söylüyorsunuz şu an.
Ben ben katı, ben katılmıyorum buna.
Hırsızlık. Hırsızlık hocam nasıl aklanmaz?
Bakın nasıl o aklanma ne demektir? O tırnak içinde bir aklanmadır.
Evet.
Allah bu toplumun belasını verecek demektir. O sandıktan öyle çıkıyor o sonuç demektir. Ama sen adamın ağzına fermuar çekemezsin. Aklandım der çıkar, bitti.
Ama işte bu kurulu düzende diyorum ki bin dokuz yüz kırk altıda temelleri atılan, bin dokuz yüz ellide kurulan bu sanal demokraside, bu güdümlü demokraside hırsızlık yapar, çalar yine sandıktan çıkar hocam. Çünkü anketlerde oynandığını görüyoruz.
Niye çıkar?
Çünkü sistemi kuran aktörler böyle kurmuş.
Şimdi ama
Niye çıkar kardeşim?
Evet.
çıkamıyor, çıkamıyor.
Çıkmaya devam eder yani.
Niye çıkar?
Ama yok, ama çık.
Angutluğun yüzünden çıkar.
Ha. E çünkü angutluk ve adutluk üzerine sizin de dediğiniz gibi bu sistem böyle kurulmuş.
Aduda kızamasın.
Ha.
Adut işini yapıyor.
Bunu, bu sistemi yıkmadığımız sürece
Adut işini yapıyor. Aduda enerji olan angutluğu tahlil edeceksin.
Bu bağımlı, ha, bu bağımlı demokrasiden kurtulmadığımız sürece, tam bağımsız olmadığımız sürece sandık kafalı olmaya devam ederiz.
Onu onu halledeceksin.
Ve o sandıkta en çok bağıran gene galip çıkar. En çok hile yapan gene galip çıkar. En çok çalar gene galip çıkar. Maalesef, maalesef sizin geçen programlarda söylediğiniz bir gerçek var. Kurtuluş çaresi dediniz ya, Mustafa Kemal'in yolu. Kuvayi Milliye'yi bir hatırlayalım, bir konuşalım.
Tamam anladık da o da teorik bir şey.
Teorik değil, uygulaması var.
Hayır, yok uygulaması.
Kurtuluş, Kurtuluş Savaşı yıllarında uygulamasını yaptı bu, bu ülke.
Ya uygulamasını kim yapacak? Angutluk, angutluk engel.
Ha, onu kırmanın yolu da işte diyorum. Hep siz söylüyorsunuz. Ben demiyorum, siz diyorsunuz. Aklımızı kullanacağız. Bilimle uğraşacağız. Mustafa Kemal'in dediği muasır uygarlıklar düzeyine çıkacağız. İnsanları bir şekilde aydınlatıp o karanlığı yeneceğiz hocam. Bunu yapmak zorundayız yani.
Sinancığım yapma Allah aşkına ya.
Bunu yapmadığımız sürece, evet.
Ha, ya bütün açıkları gedikleri Mustafa Kemal dedi ki diye kapatamazsın.
Hocam bunun, hayır hayır.
Mustafa Kemal dedi etti, öleli şu kadar yıl oldu.
Bunun uygulamasını yapmışız biz.
Şimdi tamam.
Yani yapmadık mı yaptık. Bunu başardık.
E yap, yap işte yap.
Siz de biliyorsunuz. Ha, e bu konuda ha bu angutluğu yenmek için en büyük mücadeleyi verenlerden biri siz değil misiniz?
Ya angutluk engel diyoruz.
Ben de bu mücadelenin ucundan tutanlardan biri değil miyim?
İşe yaramıyor.
Öyle düşünmeyin hocam. İşe yaramıyor diye düşünemezsiniz.
Veya neyse.
Yani işe yaramıyor olur mu?
Yarıyor veya yaramıyor.
Ha.
Şimdi angutluğu nasıl aşacağız?
Evet.
Türkiye'nin temel problemi budur.
Ha, bunu tabii ayrıca tartışmak lazım.
Şimdi angutluk nasıl bir şey? Sen bana atıf yapıyorsun habire.
E sen çalıştın elli senedir.
Tamam. Tamam. Tamam ben de sana atıf yapayım.
<laughs> Evet.
Angutluk şöyle bir şey.
Evet.
Bana diyor ki sen de sonuçta Kur'an demiyor musun kardeşim?
Evet.
Tamam. Sen de mollasın, sen de hoca efendisin.
Ha evet.
Senin öbür hoca efendiyle falan molla ile farkın, sen biraz daha düzgünsün. Biraz daha batıyı biliyorsun, batı dillerini biliyorsun. Bu fark bu ama sonuçta aynı. Ha, sonra ne yapıyor? Sonra diyor ki ben birkaç tane daha oy almak için ben çarşaf açılımı yapacağım.
Ha yani.
Şimdi çelişkiye bakar mısın? Sonra ne oluyor? Çarşaf açılımı ile ben birkaç oy tırtıklayacağım diyor. Çarşaflıyor.
İşte sandığa endeksli olduğunuzda bunları yapıyorsunuz hocam.
Çarşaflamıyor tara.
Tabii.
Türk, Türk milleti buna altına etmek der. Ondan sonra içine de oturuyor. O da yetmiyor. Hem ediyor hem de üstüne de oturuyor. Şimdi angutluk böyle bir şey. Siz bunu...
Şimdi bu tartışma bitmez.
Vallahi vallahi artık artık insanlara son son cümlemi
Bana biraz müsaade edin. Müsaade buyurun biraz. Buyurun.
Peki.
e, söyleyip size verelim söz hakkını, siz konuşmadınız çünkü.
Peki.
İnsanlara bir şekilde anlatmak zorundayız bu olup bitenleri.
Bugün de burada zaten bunu yapıyoruz. Dolayısıyla dolayısıyla yani bir yerden başlamak lazım. O yerden de başlamış durumdayız. Ha bu zor olacak. Açık zor olacak. Yüzde kırk beş çıkıyor yine. Yüzde kırk çıkıyor. Size şimdi buradan anketlerden direkt sözü size bırakalım.
Evet.
Yüzde kaç çıkıyor? Gerçeği nedir bu işin?
Şimdi evet, evet.
Anketlerle oynanır mı?
Sinan Bey, hocam şöyle.
Yani evet.
Şimdi tabii sizin e, tartışmalar önceki programlarda da gördüm. Tartışma değil de bu e, güzel bir fikir fırtınasıdır neticede.
Sohbet. Tabii tabii.
Önce şu sandık meselesini söyleyeyim.
Ha evet.
Orada kısmen ben hocama katılıyorum. Şöyle ki sandıkta racon biçildiği zaman onu kimse kurtaramıyor.
Tabii ya, sen gerisi hikaye ya.
Yani tabii tabii doğru.
Şöyle Sinan Bey, bakın izah edeyim. Çok kısaca izah edeyim.
Hakikatte
Kurulu
Şimdi hayır hayır bir
hikaye değil.
kurulu sistem tabii bunu
Ama meydanda, sokakta hikaye oluyor gerisi.
dakika hocam hocam tamam tamam.
evet bu, bu inanç yerleştirilmiş.
Şimdi size müşahhas, müşahhas yani somut örnek vereyim. Yani kısaca vereyim çünkü asıl konumuz bu değildi ama şunu söyleyeyim, millet de biraz rahatlasın.
Evet.
Bu ülkenin son altmış yetmiş senedir bir kaderi var. Demokrasinin içine girmiş ve artık demokrasinin içinde yaşıyor.
E, tabii ki.
Şöyle ki mesela İsmet Paşa o kırk altıda değil bin dokuz yüz ellide sandıklar açıldığında elinde çok büyük bir güç varken kıpırdayamadı. Tamam, hem kendi e, niteliğidir ama hem de kıpırdayamadığı için kıpırdamamıştır. Efendim bin dokuz yüz altmış birde sandıklar açıldı. E, iktidarlar bunu vermez. Bakın ben size ANAP dönemini söyleyeyim.
Evet.
bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde o seksen yedi seçimi sonrası ANAP da öyle bir güç halinde iktidardaydı evet. ki katiyen onun veresi yoktu. Ama <coughs> sandıklar açıldı, kader biçildi. Dolayısıyla bu ülkede şunu herkes bilsin ve rahatlasın. Seçmen eğilim değiştirdiği zaman iktidarlar geldikleri gibi gider. Burada herkes rahat olsun. En azından en azından ya burada bu ülke Amerika'nın veya filancanın falancanın dizayn ettiği bir ülkedir. Sandıkları da onlar karar verir. O boyutta değil. Çünkü bu ülke Amerika'nın ya da bir başkalarının, baş, başka e, mercilerin çok da arka bahçesi olamıyor, olmuyor. <coughs> Olamama sebebi de şudur. Tabii bunlar benim görüşlerim, beni bağlar. Bu ülkede hem, hem de bu topraklar üzerinde bin yıllık bir devlet yönetme know-how'ı var. Bu sebepten ötürü Osmanlı'dan da gelen bir know-how'ı var bu ülkenin. Bu sebeplerden ötürü tam diyorlar ki ha tamam bizim çocuk bildiğimizi yapacak filan derken Türkiye ele avuca sürür.
Yani evdeki hesap çarşıya uymuyor Türkiye'de diyorsunuz.
Bu benim görüşüm. Türkiye'de uymuyor.
Evet.
Türkiye'de uymuyor. Ve iktidarda da kim olursa olsun. Ve Türkiye'de seçim sandıklarını da dış kaynaklar tayin edemiyorlar. Yani ben size otuz kırk tane örnek veririm.
İnşallah.
Ve A K P iktidarı içinde şunu söyleyeyim size. E, son birkaç yılına girmiştir. Kişisel görüşümü söylüyorum yine. otuz Mart seçimi, arkasından Cumhurbaşkanlığı seçimi, arkasından genel seçim, peş peşe üç seçim. Bu filmi hep birlikte seyredeceğiz. Yani son birkaç yılına girdik A K P'nin. Bitmiyor diye bir şey yok. Bunu ben size özellikle söylemek istedim.
Evet.
Şimdi gelelim.
Ee, bu arada demin hocam kahrı munkarız diye bir isim tamlaması kullandı. Değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Evet, bir tamlama kullandı.
Bu munkarız inkırazdan geliyor değil mi?
Evet.
Yıkılmak.
Yani çöküntü
Kahrı munkarız oldu,
Yıkılmak,
halinde kahroldu.
çöktü, çöktü, çöktü.
çökmek tabii.
Çöktü. Çökmek demek çünkü.
Darmadağın oldu. Evet.
Çökmek, yıkılmak, çökmek.
İnkıraz çökmek.
Ziru zeber de onun aşağı yukarı Farsçasıdır.
Evet. Evet. Şimdi tabii eski Osmanlıca kelimeler kullanıyor. Siz de tarihçisiniz, vakıfsınız.
Evet.
Şimdi gelelim bu anket mevzuna. Güzel bir laftı da onun için demin not almıştım. Ee, <coughs> şimdi anket konusu bence şöyle. Ben yirmi beş sene oldu bu işin içindeyim. Çok hatıram var. Yani liderlerle var. Sayın Demirel'le, rahmetli Ecevit'le, Erdal İnönü'yle var. Çoklarıyla var. Rahmetli Türkeş'le. Şimdi bir kere ben Murat Sarı'yı iyi tanırım. Kim o?
Bu olaydan bahsediyoruz değil mi?
Konsensus sahibi.
Evet. Ha, tabii.
Evet evet, konsensus sahibi. Murat dürüst bir çocuktur.
Evet.
Tanıyorum. E ben meslektaşım. Hayır hayır hayır. Hayır. Bak başka bir mesela tanıdığım birisiyle ilgili. Şimdi ben efendim sen kötü gün dostusun. Bütün dara düşenlerle ilgili böyle yok öyle bir şey.
Bu farklı bir konu ayrıca.
Kızdığım bir şey olur. Kızmışımdır. Döner söylerim yani. Şimdi birincisi dürüst olduğunu bilirim. Ben dedim ki ilk tepki olarak Murat Sarı bu, bu konuyu bana bir anlatmadan ben fikrimi söylemem dedim. Nihayet bu gece anlattı, dinledim. Madde bir. Anket olduğu gibi yayınlanmış.